Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzümlü kek tarifi yapacağız. Dilerseniz bu güzel tarife geçelim. İlk olarak uygun bir kasenin içerisinde oda sıcaklığında beklemiş 3 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edip köpük köpük oluncaya kadar yaklaşık 3 dakika güzelce çırpalım. Tarifi denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 paket şekerli vanilini de ilave ettikten sonra tekrardan güzelce çırpalım. Bu tarif ailecek çok severek yediğimiz bir tarif gerçekten. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi ise içerisine 2 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tekrardan güzelce çırpalım. Görmek istediğiniz farklı tarifler varsa mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız videolarımdan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ardından içerisine 1 su bardağı kuru üzüm ilave edelim ve çırpıcıyı çalıştırmadan bu şekilde birazcık karıştıralım ve bırakalım. Ardından margarinle yağlayıp biraz un serpiştirdiğimiz kalıbımıza harcımızın tamamını dökelim. Ve kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kekimiz pişmiş durumda. Şimdi üzerini bir tabak yardımıyla kapatalım ve kenarlarından bu şekilde tutarak ters çevirelim. Hem görsel olarak hem dokusu hem kokusu gerçekten muhteşem bir kek oldu. Umarım sizler de denedikten sonra çok seversiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.